Şimdi Çökertme'nin hemen yukarısında Çökertme Köyü var. Bence bu köy oraya adını verdi. Ya da o koy buraya adını verdi. Tam bilmiyorum ama yani deniz kıyısından yaklaşık 1 kilometre yukarı çıktığınızda burası da turistik bir yer denilebilir artık. O yüzden gelip gösterelim istedik size. Hemen şöyle arkamızı döndüğümüzde köyü anlatmaya başlayabiliriz. Bakın şöyle beyaz ağırlıklı ve yine renkli bir hale getirilmiş. Mesela köy merkezinde kalmak isterseniz burada bir pansiyon var. Şu an hazırlık aşamasında. Merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Gayet güzel gidiyor. Az kaldı.
Tamam. İsmi ne olacak burasının?
Köy içi.
Efendim?
Köy içi.
Köy içi pansiyonu olacak.
Pansiyon, kafe, bar.
Tamam. Kafede bar hizmeti de var. Yani Çökertme'ye geldiklerinde hem kalabilirler hem de bar ve kafe hizmetinden faydalanabilirler.
Evet.
İyi, hayırlı uğurlu olsun sizler için. İyi sezonlar şimdiden.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Evet. Şöyle hem beraber yürüyelim hem de anlatmaya devam edeyim. Ben çok beğendim ya.
Çok güzel olmuş.
Değil mi? Girdiğimiz andan itibaren rengarenk.
Bir ahenk var.
Evet.
Kültür evi var burada.
Burada da Çökertme Kültür Evi.
Bakalım yere.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çökertme Kültür Evi. Burası eski yapı olduğu için böyle bir düzenlendi.
Evet.
Kültür evi denildi.
Aha.
Tamam. Yani misafir falan alıyor mu? Kabul ediyor musunuz yani burada bir...
Sadece ben kendim kalıyoruz burada.
Ha, siz konut olarak kullanıyorsunuz burayı.
Evet.
Tamam. Şurada da bir yapı var.
Evet.
Evet.
Geçebilirsiniz oraya da.
Tamam. Var mı orada gösterebileceğimiz bir şey? Merhaba.
3.15'te mi gidiyor araba?
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar.
3.15'te mi gidiyor araba?
Hanımefendinin burada çiçekli evi böyle gayet güzel düzenlenmiş.
3.15'te mi gidiyor dolmuş?
İyi günler.
İyi günler.
Güzel bahçesi var.
Biz devam edelim gezmeye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Böyle bir yapı da var.
Kolay gelsin.
İşte burası konut olarak kullanılıyor. Restore edilmiş. Her yerde şöyle zeytin ağaçları ve şeyler de var. Muhtemelen burada takı ya da yöresel el işçiliği tezgahlar var.
El işçiliği sıfır. Evet. Henüz açılmamış ama.
Yan yana sezon başı olduğu için bence de henüz daha aktif hale gelmemiş. Nasıl buldun Sevil?
Çok güzel. Bayıldım.
Çökertme Köyü'nü.
Çok sevimli.
Değil mi?
Herkes çok güler yüzlü ve çok temiz, güzel bir köy.
Evet. Ve bir örnek olmuş. Bütün tabelalar, evlerin numaraları.
Evet. Ahenkli.
Yine burada tezgahlar devam ediyor.
Özellikle bu kapılara zaten bayılıyorum. Her yerde bunları kullanmışlar.
Evet ya. Baksana.
Çok güzel el işçiliği.
El emeği göz nuru.
Evet.
Hepsinde farklı motifleri var.
Hepsinde farklı.
Evet. Nefis. Hakikaten. Şurada da bir lokanta var.